Bu dersimizde dropdown menüyü inceleyeceğiz arkadaşlar. Dropdown menüye hemen bir giriş yapalım isterseniz. Öncelikle yapmamız gereken, örneğin videolar linkimize bir dropdown menu yapmak istiyoruz. Hemen buraya geliyoruz. Div class diyoruz. Burada dropdown diyoruz. Burada dropdown diyoruz. Daha sonra bu li'nin içerisine tekrar şu şekilde düzelteyim. Şuraya hemen bir UL tagı açalım. Onun içerisine yine li'ler açacağız. Bu li'lerin içerisine yine A taglarımızı koyacağız. A href diyeceğiz. Title diyeceğiz. A'mızı kapatalım. Hemen kategorimizi yazalım. PHP diyelim. Şu şekilde diyelim. A'dan Z'ye PHP diyelim. Hemen şu şekilde A'dan Z'ye CSS diyelim. A'dan Z'ye jQuery diyelim. Ve yine şuraya pardon panel 2014 diyelim. Şu şekilde. Şimdi yapmamız gereken UL'ye gelip UL'nin class'ına dropdown menu, bakın çıktı hemen. Veriyoruz. Daha sonra ikinci class'ımız, biz biliyorsunuz dropdown navbar kullanırken navbar inverse kullanmıştık siyah olması için. Yine burada hemen dropdown değil pardon. Burada navbar inverse'ü kullanıyoruz. Inverse dedik. Daha sonra buraya şimdilik bunlar yeterli. Şuradaki A'ya geliyoruz. A'yı yazmaya başlayacağız arkadaşlar. Öncelikle buradaki A'nın class'ını veriyoruz. A'nın class'ına dropdown Drop down slash tire toggle diyoruz. Hemen A'ya devam ediyoruz. A'nın gene data toggle'ına buraya li'mizin class'ını veriyoruz. Li'mizin class'ı drop down'du biliyorsunuz. Üst li'mizin drop. Tabi burada hani li'mizin class'ı değil, data gönderiyoruz şu an script'te. Script'imizi burada okuyor. Data, bu A'nın data toggle özelliğindeki komuta göre işlem yapıyor. Biz burada dedik ki işte dropdown işlemini yap dedik. Şimdilik bu yeterli. Aslında buraya bir de şu şekilde yapalım. Span class caret. Evet. Şu şekilde span dedik. Gidelim bir inceleyelim bakalım. Localhost diyelim. Şurada gelelim. Tasarımcı web diyelim. Bakın. Şu an geldi. Sorun yok ama bir sorun var. Sadece bunun yazıları siyah, biz class kullandığımız için yazılar görünmüyor. Bunu da şu şekilde yapacağız arkadaşlar. Biz buraya hiçbir dosya oluşturduk mu? Kendimiz oluşturduk. Hemen buraya geliyoruz. New diyoruz. Şuradan bir tane CSS oluşturacağız. İsmi style olacak. Şu şekilde. Şurayı bir temizleyelim. Şimdi buraya yazalım. Önce şuraya bir class verelim isterseniz arkadaşlar. Şurasıydı. Buraya ne diyelim? Açılır menü diyelim. Hemen gidelim. Şuraya açılır menüyü düzenleyeceğiz. Açılır menü içerisinde li'nin içerisinde A'nın içerisindeki yazıları düzenlemeye başlayalım. Evet.
Color diyorum. Bu standart rengi. Burada AD, AD, AD diyelim. Hemen şurada important verelim. Important diyeceğiz şu şekilde. Hemen buraya geliyoruz. Tekrardan açılır menü içerisindeki L'nin içerisindeki A'nın hover'ını vereceğiz bu sefer. Şu şekilde hemen açıp kapatalım. Hover'da da color ne olsun? 3A, 3A, 3A olsun şimdilik. Important diyelim. Bunu kapatıyoruz. Kaydedip açılır menümüzü verdik. Şimdi gidelim bir F5 yapalım. Şu şekilde. Pardon, hemen şunu çağırmayı unuttuk. Hemen şu satırı kopyalıyorum. Şurası style CSS olacak. Sanırım şu şekilde oldu. Evet. Şu an oldu arkadaşlar. İsterseniz şöyle bir özellik de var. Ben kullanmıyorum. Hani kullanmak isteyen arkadaşların gene bilgisi olsun. Buraya bir tane li oluşturuyoruz. Li. Li'nin class'ına şu şekildeydi sanırım. Li class divider. Pardon. Şu şekilde hemen geldi. Geldi zaten. Hemen görelim ne olduğunu. Tıklıyoruz. Bakın bir beyaz bir çizgi attı. Bunu da bu şekilde de kullanabiliriz aslında. <clears throat> Şurada bir li class diyeceğiz. Class şu şekilde yapacağız. Divider tire vertical'da sanırım. Bir önceki sürümde bu vardı. Acaba bunda var mı? Kontrol edip bakalım. Evet. Bunda demek ki yok. Evet. Şimdilik bunu geçelim. Şunu da şuradan şuraya alalım. Dersimizi save'leyelim öncelikle şunu. Son bir kez kontrol edelim. Şurada da bir kontrol edelim. Tıkladık. Gördüğünüz üzere açıldı.
Bu çok koyu oldu. Bunu açarız. İle renklerini, hover renklerini şu şekilde kapatalım tekrar. Kontrollerimizi yaptık. Aslında şunun rengini de açabiliriz. Bunu mesela ne yapabiliriz? A3 desek ne olacak? Evet, yanlış bir hesap yaptık sanırım. Buradaki alanla tamam arkadaşlar. Şu anlık böyle kalsın. Dersimizi burada sonlandıralım. Görüşmek üzere.